Bipolar bozukluk iki uçlu duygu durum bozukluğu ya da iki kutuplu duygu durum bozukluğu demek. Duygu durum bozuklukları psikiyatride en yaygın görülen ruhsal bozukluklar. Birinci sırada depresyon var. Depresyon yine toplumda hepimizin bildiği en yaygın e, ruhsal bozukluk. İçinde bulunduğumuz dakikada yüz kişiden beşinde olan bir rahatsızlık ama hafif, orta ve şiddetli olarak ayrıldığı zaman çoğu zaman fark edilmeyen bir durum. Günümüzün bir kısmında kendimizi mutsuz, neşesiz, karamsar, çökkün, isteksiz, tat almama, neşesizlik, uyku bozuklukları, iştah bozuklukları, cinsel istek bozuklukları olabilir. Bunlar sürekli olmadığı zaman ve anlık olduğu zaman ya da birkaç gün sürdüğü zaman biz buna bir rahatsızlık ya da bozukluk demiyoruz. Normal bir duygu durum diyoruz. Örneğin depresyonda olmakla depresif duygu durum bozukluğu birbirinden farklı şeyler. Depresyon diyebilmemiz için en az iki hafta sürecek, hemen her gün sürecek, bütün gün sürmesi gerekiyor, ilişkiyi bozması gerekiyor, işlevselliği bozması gerekiyor. Bunun yanında yine belli miktarda bir belirtinin olması gerekiyor. Bunların başında da çökkün duygu durum ya da hiçbir şeyden zevk alamama bunlardan olması gerekiyor. Onun dışında uyku iştah bozuklukları, hayattan zevk, dikkat bozuklukları, konsantrasyon güçlüğü öğrenciler için, halsizlik, bitkinlik, genel durumda vücudun tüm organlarında ağrılar, sızılar vesaire gibi bir takım belirti kümeleri depresyonu oluşturuyor. Ama bu dediğim gibi birkaç gün birkaç dakika sürmesi sıradan bir mutsuzluk hali diye tanımlanıyor. Bipolar bozukluk da yine depresyonla beraber olabilen ya da tek başına olabilen mani ya da depresyon nöbetleriyle gidiyor. Bipolar bozukluk diyebilmemiz için de hemen en az bir hafta süren, hemen her gün olan, bütün gün olan depresyonun tam tersi bir durum. Yani aşırı bir coşku ya da kabarmış bir duygu durum, öfke nöbetleri olabiliyor, uyku ve iştahta azalma olabiliyor, cinsel istek artışı alıyor, özgüven patlaması oluyor, kişi kendini farklı önemli üstün özellikleri olan birisi olarak değerlendiriyor. Ciddi riskli davranışlarda bulunuyor. Hızlı araba kullanma, alkol kullanma, riskli yatırımlar yapma, kumar oynama vesaire gibi belirtiler yanında şüphecilik, kuşkuculuk, güvensizlik gibi psikotik belirtilerin de eşlik ettiği bir tablo durumuna geliyor. Normalde bipolar bozukluk neden önemli diye konuşursak bir kere e, ilişkileri bozuyor. E, mesela iş, sık iş değiştirme var. Evlilik sorunları sık yaşıyor. Birden fazla evlilikler yapabiliyor. Boşanmışlar, boşanmalar daha sık görülüyor. Beklenen yaşam ömrü azalıyor. Örneğin bizim hastalıklarında genelde e, ortalama beklenen yaşamdan bir on yıl daha erken ölüyor hastalarımız. Bu bazı şizofreni gibi bazı psikotik bozukluklar neredeyse yirmi yılı buluyor. Yani neredeyse dörtte üç daha az e, topluma göre dörtte üç oranında yaşıyorlar. E, eğer iyi tanınıp iyi tedavi edilirse ki E, bipolar bozukluk olsun, depresyon olsun, e, bizim psikiyatride en iyi tedavi edebildiğimiz, en iyi sonuçların alındığı hastalık gruplarının başında geliyor. Fakat buradaki sıkıntı şu, çok iyi tanınmıyor, çok iyi tanınmadığı için de tedavi edilemiyor. Her ikisi için de şöyle bir kural var. Her beş kişiden birinde doğru tanı alıyor, doğru tanı alan bir, her beş kişiden biri de doğru tedavi alabiliyor. O yüzden de ciddi şekilde riskli davranışlar fark edilemeyebiliyor. Kişinin, çok yaratıcı olan bir kişinin örneğin işte tüm ömrü ya da okul hayatı bitebiliyor. Çünkü bipolar bozukluğun bir başka önemi de yaratıcılıkla ilgisi olan hastalıklar. Zaten Dünya Bipolar Günü otuz Mart'ın olmasının bir nedeni Van Gogh'un doğum tarihi. E, yaratıcı olarak tanımladığımız bir çırpıda aklımıza gelen ressam, müzisyen, sanatçı, heykeltıraş, romancı, hatta dünya çapında ünlü liderlerin bir kısmında bipolar bozukluk olduğu biliniyor. O dönemde yani aklımıza gelen romancılar, ressamlar, müzisyenler, işte Van Gogh başta olmak üzere. Çünkü Van Gogh'un şöyle bir hikayesi var. yirmili yaşlarda resme başlıyor, otuz sekiz yaşında vefat ediyor. Öldüğü zaman yaklaşık binden fazla yağlı resim ve iki bin beş yüz kara kalemi var. Her biri şu anda milyon dolarla satılıyor ve dünyanın pek çok müzesini süslüyor. Çok yaratıcı olabilecekken eğer tedavi görmediği takdirde bu yaratıcılık bir işe yaramıyor. Bir başka önemi yine bipolar bozukluğu olan bireyler herkes gibi normal yaşantılarını sürdürebilirler. Yeter ki düzgün tedavi alsınlar, düzgün tanı alsınlar, düzgün e, yönlendirilebilsinler. Buradaki en büyük sıkıntılardan biri de hastalığın doğası onlu yaşların sonu yirmili yaşların başında başlıyor. Bunun bir önemi de insanların kariyerlerinin başladığı dönemler, askere gittiği, evlendiği, işe girdiği dönemler, şehir değiştirdiği dönemler, yaşam olayları bunları tetikleyebiliyor. O zaman çok fark edilemeyebiliyor. Yani bir uyum bozukluğu gibi düşünülüyor. Halbuki erken fark edilse kişi herkes gibi akademik performansını sürdürebilir. İşte istiyorsa profesör olabilir, istiyorsa en üst düzey yöneticiliğe kadar gidebilir. Ama fark edilmediği için aileler de bu durumu fark edemediklerinden ya da hastalığı kabullenemediklerinden, hastalığın ilk dönemlerinde çünkü bir yas süreci oluyor. Doğru dürüst kabullenemiyorlar. Diyorlar ki benim çocuğum çok zeki, çok akıllı, üniversitede belli başarıyla girdi. Bu hastalık olamaz gibi böyle bir damgalanmayla karşı karşıya bırakıyorlar. Ve hastalığı tanımamak ve tedaviye getirmemek yine kronikleşmesine ve sürenleşmesine yol açıyor hastalığın. E, bipolar bozukluk nasıl ortaya çıkıyor? Şimdi beynimizde limbik sistem dediğimiz bir bölgemiz var. Buradaki nöron aktivitelerinde, yani nörotransmitterlerin ya yapısında ya da işleyişinde bir bozukluk söz konusu. Bu şuna benzetiliyor. Mesela insülin yokluğunda, pankreasta insülin yoksa diyabet hastalığı oluyor. Hiç yoksa tip bir diyabet oluyor. E, yoksa tip iki e, diyabet, yani olsa bile etkin çalışmıyorsa. Bipolar bozuklukta böyle alt tiplere ayrılıyor. Tip bir bipolar dediğimizde mutlaka mani olması gerekiyor.
Tip iki bipolarda da e, mani yanında e, mani olmuyor, hipomani daha hafif formu oluyor. Yani dört gün süren ama aşırı riskli davranışların olmadığı bir dönem. Sadece uykusuzluk, iştah, iştahsızlık, çok konuşma, çok para harcama, hareketlilik, özgüven artışının olduğu durumlar, psikotik belirtilerin olmadığı bir durum. Daha hızlı ve daha kolay tedavi edilen bir durum. Aynı bipolar bozuk, diyabet hastalığı gibi başka alt tipleri de var. Hızlı döngülü var. Mesela tedavi etmediğimiz zaman yılda dörtten fazla atak geçiren hastalarımızı görebiliyoruz. Her bir atak ciddi yıkıcı sonuçları olabiliyor. Yani bir atak döneminde riskli davranışların başında para harcama geliyor. Öyle hastalarımız var ki servetinin ya da ekonomik şeyinin, mal varlığının yarısını bir atakta kaybedebiliyorlar. Onun dışında riskli cinsel yaşantılar olabiliyor, madde kullanımları olabiliyor. Daha sonra bunlardan dolayı da hastalar yoğun depresyon ikinci kutba geçiyorlar. Yani bipoların ikinci kutbu depresyona geçiyorlar ve e, mani döneminde yaşadığı sürenin çok daha uz- uzun süre olarak depresyona dönüşüyor bu durum ve e, bazen e, kendine zarar verme girişimlerine kadar gidebiliyor. O yüzden hastalığı tanıdığımız zaman hem iki kutup, iki uç arasındaki farklılık e, e, iyi de, dengeleyebilirsek duygu durum dengeleyici ilaçlarla normal stabil bir hale getirebiliyoruz. Yani sevindirici yanı bu hastalığın dediğim gibi en iyi tedavi edilen e, psikiyatrik bozukluklar arasında. Bipolar bozukluğun tedavisinde ilaç tedavisi yanında bizim psikoeğitim dediğimiz eğitimler var. Psikoterapi daha çok depresif dönemlerde yapılan bir tedavi yöntemi. Psikoeğitimde de biz bipolar okulu diye bir psikoeğitim grubu oluşturuyoruz. Hastalar buna bipolar okulu diyorlar. on iki hafta boyunca ya da bir hafta sonu on iki saat boyunca yirmi bir konu başlığı belirleyip eğitim alıyoruz hasta ve yakınlarına. Aynı konu başlıkları. İşte nasıl olur, karşı tarafa nasıl söylenmeli, evlilik hayatı nasıl olmalı, çocuk doğurabilir mi, onun dışında hukuki durumları neler, yasal sorumlulukları neler, riskleri neler, bunlar erken uyarı işaretleri, stresle başa çıkma vesaire gibi pek çok alanda yirmi bir konu başlığında hastaları ve yakınlarını eğitim alıp eğitimle yaşam, yaşamın içerine girmesini sağlıyoruz. Çünkü bu rahatsızlığın tedavisinde üç tane basamak olduğunu biliyoruz. Biz ve e, diğer psikiyatristler ve diğer e, sağlık çalışanları, bizim paydaşlarımız. Onun dışında aile desteği ve kişinin içinde bulunduğu bir tedavi modeli hastalığı yüzde yüz iyileşmeye götürebiliyor.